Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video bildirimleri de açmayı. Ve bu Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerle sohbet ederiz. Şimdi videoya geçebilirim. TikTok'larını izleyeceğiz Dila Kent.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Put a Finger Down 2000'lerin gözleri yaşlı edition.
Gün açan çiçekler gibiyiz.
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından ve
Sen vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going boom, bang, bang.
Ben burada yarına küsmüşüm, yürüyorum yolda sal.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapar?
Bu kaçıncı kapıma gelişin affet diye. Her
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Aşkım baksana bana aşkım.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım.
Bir kere izin verdim beni üzmene. Göz yumamam boş boş sözlere. Yürü yolları sen. Ram pa pa pam, ram pa pa pam.
Bence arkadaşlar bir yüz olmalı. Çünkü çok güzel. Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel? Aslında bunu hiç sormaya gerek yok. Çünkü Dila ablanın yaptığı her şey güzeldir. Siz de biliyorsunuz ki Dila abla bizim fenomenimizdir. Sizleri çok seviyorum. Kalplerimi de gönderiyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Canlarım. Bay bay.